Esne esne hadi bakalım. Hadi. Antrenman öncesi iyi bir esneme hareketi yapıyoruz. Kollarını da kullan, harika. Kollar sabit olmasın. Teknik için önemli olan bir antrenman. Çok güzel.
Okul spor yarışmaları vardı. Deneme, yani Türkiye Şampiyonası denemesi gibi. Ee, hocam, beden eğitimi öğretmenim beni yarışmaya getirdi buraya. Hem dedim benim için bir aktif olayım, spor yapmış olurum diyerek buralara kadar geldim. yedi yıldır spor yapıyorum. Ee, birden fazla bin beş yüz metre, sekiz yüz metrede birden fazla Türkiye şampiyonluğum var. Ee, hem Nevşehir'de olimpik sporcu ve milli sporcuyum. Bu yaz işte evet Finlandiya'da Avrupa Şampiyonası olacak. Ee, İnşallah oraya gidip e, Türkiye'mi temsil eder ve Avrupa'da Avrupa'dan Türkiye'ye altın madalya getirmeyi hedefliyorum. Pistlerde genelde sürat çalışıyoruz. Bizim iki ayakkabılarımız var. Onları giyip sürat antrenmanlar çalışıyoruz. Arazide genelde dayanıklılığımız artsın diye yani cross, tepe antrenmanlarımızı yapıyoruz. Uzun mesafeler koşuyoruz, uzun idmanlar yapıyoruz.
yedi yıl önce İbrahim Derinkuyu ilçesinden buraya gelmişti. E biz de yıllardır bu işin içinde olduğumuz için e, iyi kötü koşabilecek çocukları baktığımız zaman tahmin edebiliyoruz. İbrahim'i görür görmez zaten bu işi yapabileceğini anlamıştım. O gün e, İbrahim'i motive etmek için e, deneme yarışları, müsabakalar yaptık ve başarılı oldu. Kendine bir güven kazandıktan sonra Bismillah deyip bu işe başladık. yedi yıl içerisinde İbrahim Derinkuyu ilçesi buraya kırk kilometre bir uzaklıkta. E, haftanın yedi günü gerektiği zaman antrenmanlar için buraya geldi. İbrahim çocukluğundan beri çok azimli, çok hırslı bir çocuk. E, ve başarı üstünde de başarı katıyor. Olduğun yerde sormalarına geç hemen.
Aferin. Cross Ligi'ne katıldık. Lig üç kademeden oluşmakta. E, ligin sonunda ise ilk iki takım Avrupa Şampiyon Kulüplerine gidecekti. Biz ikinci sıradaydık. E, son kademede yarış başlar başlamaz İbrahim'in ayağından bir ayakkabı çıkmış ve İbrahim diğer ayakkabıyı e, çıkardıktan sonra e, kalan dört kilometreyi yalın ayak olarak e, tamamladı. E, yarış bittikten sonra ben tabii o, o çocuğun ayağının altına bile bakmak istemedim. Çok duygulanacağımı bildiğim için. Ama şu gerçekten e, bizler için de çok büyük bir onur kaynağı oldu. İbrahim'e niye dediğimde, niye bırakmadın, sağa geçebilirdin, zarar görebilirdi ayağın dediğimde, e, hocam yıllardır biz bu işi yapıyoruz. İlk defa Avrupa Şampiyonası'na e, Anadolu'dan bir takım gidecekti. Yıllardır ben çalışıyorum. Ben kenara geçtiğimde bu defa diğer arkadaşlarım puanlamaya giremeyip takım sıfır çekilecekti. Avrupa Şampiyonası'na belki gidemeyecektik. Canım çok yandı ama ben e, devam ettim. Bundan da e, gururluyum. Özellikle de verdiğimiz bir söz vardı. E, hem sporcuların hem de benim kulübümüze ve e, Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'ya o kupa Nevşehir'e gelecek, Avrupa vizesi alınacak. iki bin yirmi altı yılında e, İspanya'da yapılacak olan Şampiyon Kulüpler e, müsabakasına o Anadolu'dan takım gidecek dedik. Bunu da başardık. Bunun da en büyük e, nasıl diyeyim, İbrahim o yarışı terk etse çok büyük bir sıkıntıya girecekti. Ama yalın ayak dört buçuk kilometre koştu. Yani ben o çocuğu alnından öpüyorum. E, atletizm hayatım boyunca da gurur duyduğum yarışlardan bir tanesi.
Bitti bitti, hadi hadi.